Ve yeni kitaplara bakacağız. Felsefe kitaplarından yazarının kendi sesinden bir öykü kitabına ve genç bir yazarın ikinci romanına uzanan kitaplar var sırada.
Çocuk kitapları yazarı Serhan Kansu, yetişkinler için Yaşam ve Felsefe serisini kaleme aldı. 5 kitaplık seride Nietzsche, Descartes, İbn Rüşd, Spinoza ve Heraklitos'un felsefesi hakkında bilgi verilirken, onların sözlerinden hareketle hayat ve günümüz yorumlanıyor.
İnsan arzularını sever, arzuladıklarını değil. Nietzsche. Ya algılarım beni yanıltıyorsa? Descartes. Evrenin ne içinde ne de dışında ama yine de var. İbn Rüşd.
Yalın bir dile sahip olan seri, okuyucuya zaman zaman çözüm sunarken, zaman zaman da sert eleştiriler üzerinden gerçekle yüzleştiriyor.
Hayata dair, yaşadıklarımıza dair, ilişkilerimize dair, hayallerimize ve hüsranlarımıza dair her şey. Sıradaki filozoflar Spinoza ve Heraklitos olacak. Okumanızı dilerim.
İş.